İslam kendi içerisinde İslami olan ve olmayanın ayrımını yapar kendi içinde. Her konuda İslami gözeten veya gözetmeyen unsurları ayırt eder. İslam'ı gözetmeyen unsurları, İslam'ı gözetmeyen her ne var ise, bakın, küfür, dalal yani sapıklık, cahiliye ve tağut gibi kavramlarla anlatır. İslam dışı bir düşünceyi, bir hareketi, yani fiiliyatı, bir tarzı, bir tavrı İslam kendisinin dışında olduğunu küfür, sapıklık, dalalet, Fatiha'daki dalal, delalet ve aynı zamanda cahiliye ve aynı zamanda tağut gibi kavramlarla anlatır. Kur'an'ın dilidir bu. Ve kavramların çokluğu bunlar arasındaki mahiyet farklılığından değildir. Yani 3-4 daha fazlalaştırabiliriz bunları. Amaç, buradaki amaç şudur. Bir şey İslami mi değil mi? Bunu anlatmak içindir. Bakın amaç odur. İslami değilse ona tağuta taptınız veyahut da heva hevesine gittiniz veya küfre düştünüz veya şirke düştünüz veyahut da dalalete düştünüz veya cahiliyedesiniz, cahilsiniz der. Kur'an'ın dilidir bu.